Marmaris gibi şehirlerimizin reklamını yapıyoruz. İkinci olarak Kazakistan tabii petrol, doğalgaz ve madenlerdeki ihracat rakamlarının artmaya başlamasıyla beraber ciddi kaynak sahibi bir ülke haline geldi. Yani bundan 5 yıl evvel, 4 yıl evvel dış kaynağı ülkesi çekmek isterken şu anda bununla beraber bunu niye yapmak istiyorlar? Şu anda Kazakistan'ın 2015 yılına kadar anlaşmış olduğu dış yatırım tutarı 120 milyar dolar. 120 milyar dolar para gelecek yatırım anlamında. Pardon ya. İnşallah bunları şey yaparsınız. Dış yatırım anlamında. Tabii aynı şekilde Kazakistan yatırımcısı dışarıya da bakıyor. Yani ciddi bir kaynak var. Bunun hepsini Kazakistan'a yatırmak istemiyorlar. Nasıl başka yerlere yatırırız, başka ülkelerde yatırım yaparız gibi düşünceler var. Mesela Rusya ile Kazakistan'ın Rusya'da ortak bir petrol rafinerisi kurma çalışması var. Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Nursultan Nazarbayev Türkiye'ye geldiğinde Samsun için benzer bir şey söyledi. Burada bir rafineri yapalım, ham petrolü götürelim, bunu ortaklık şeklinde yapabiliriz dedi. Onun dışında pek çok özel Kazak şirketi de Türkiye'ye turizm sahasında ve diğer sahalarda nasıl yatırım yapabiliriz diye bakıyorlar. Türkiye'nin şu anda dış yatırıma çok ihtiyacı olduğu bu dönemde bu konuya eğilmesi, aynı Avrupa şirketlerine, aynı Körfez ülkelerindeki şirketlere gösterdiği ilginin benzerini bu coğrafyadaki şirketlere de göstermesi lazım. Bu sadece Türkiye'nin kısa vadeli ekonomik menfaatine olmayacak, tarihi bir olan, kültürü, dili, dini bir olan, İnşallah geleceğimizin ortak olduğu bir toplulukla ilişkilerimizi de geliştirmemize yol açacak. Dolayısıyla Türkiye'nin bu çalışmaları desteklemesi ve bu coğrafyaya da Türkiye'nin tanıtımını, pazarlamasını çok iyi yapması gerekiyor. Ciddi bir gayret göstermesi gerekiyor. Bu sadece bu anlamda değil, Orta Asya'daki insanlara Türkiye'den gayrimenkul satılması anlamında da yapılabilecek bir çalışma. Turizm açısından baktığınızda Türkiye'nin kesinlikle bu coğrafyada çok ciddi bir tanıtım çalışması yapması gerekiyor. Rakamlara baktığınızda Türkiye bu pazarda birinci ama rakamlar daha da arttırılabilir ve hızlı arttırılabilir gözüküyor.
Şu an için yeterli değil, değil mi? Bu çalışmalar yeterli değil.
Tabii 100 binlerde çalışmalar, tanıtım çalışmaları çok alt seviyede.
Tanıtım çalışmaları da yeterli.
İlk kez bu sene başladı, o da çok alt düzeyde. Kesinlikle arttırılması lazım. Arttırıldığında bu coğrafya 5 ülkeyle beraber 50 milyonluk bir pazar. Ben çok rahat 500 bin, 600 bin rakamlarının birkaç sene içerisinde, milyonlu rakamlarında 3-4 sene içerisinde yakalanabileceğini düşünüyorum. Türkiye'ye çok ciddi miktarda turizm geliyor, turist geliyor. Bu sene 20 milyon rakamını yakalayacağımız gözüküyor. Bu sevindirici bir hadise. Fakat bu rakamı 3-4 ülkeyle yakalamak Türkiye için bir risk. Niye? Herhangi bir kriz olduğunda, herhangi işte kuş gribi olabilir, savaş olabilir, başka bir şey olabilir. Bu rakamlar ciddi aşağı çekilebilir ve şirketlerimiz kârsız hale getirebilir. Eğer gelen turist gelen ülkeleri çeşitlendirebilirsek, yani dünyanın pek çok farklı ülkesinden Turist getirebilirsek eğer ülkemize, krizlere karşı dayanıklılığımız, bir ülkede olabilecek herhangi bir soruna karşı dayanıklılığımız da artar. O yüzden Türkiye'nin hem ikili ilişkilerin gelişmesi, kültürel ilişkilerin gelişmesi anlamında hem de emin olun Kazak insanı tüketmeyi, harcamayı seven bir insan. Orta Asya insanının tamamı öyle. Bu ülkeden gelen insanlar da bizim ülkemize kişi başına söylüyorum daha yüksek miktarda gelir bırakacaklardır.
Zaten son dönemde de Kazak turist sayısında ciddi artışlar var. Demek ki bazı tedbirlerle bu birkaç misline artırılabilir.
Evet, ama yetersiz, çok daha ciddi artırılabilir. Kesinlikle, kesinlikle çok ciddi artırılabilir.
Müjdat Bey, şu anda siz Turkuaz grubu olarak neler yapıyorsunuz? İnşaat var bildiğim kadarıyla, ihracat, ithalat var değişik ülkelerden. Biraz yaptığınız faaliyetlerden özetler misiniz? Bahseder misiniz?
Bizim faaliyetlerimiz 3 sektörde yoğunlaşmış durumda. Birinci sektörümüz dağıtım grubumuz. Dağıtım grubunda 4 ana grupta çalışıyoruz. Bir, gıda kişisel bakım ürünlerinde Nestle, Unilever gibi büyük firmaların, buna benzer pek çok firma var ama ana iki çalıştığımız firma bu. Ve kendi ortağı olduğumuz Turkuaz Edible Oil isimli ayçiçek yağı tesisimizin ürettiği sıvı yağları pazarlıyoruz. Bunları bütün Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan'da, bütün coğrafyada, Orta Asya coğrafyasında pazarlıyoruz. İnşaat malzemeleri konusunda yine benzer bir çalışmamız var. Türkiye'den Marshall, Henkel, işte İngiliz firması BP Gibbs, Knauf, bunların ürünlerini bütün bu coğrafyada ekskluzif olarak pazarlıyoruz. Aynı zamanda Henkel'le bir yatırım çalışmamız var. Yine inşaat malzemeleri sektöründe tuğla kiremit fabrikası diyebileceğimiz izolasyonlu, high tech diyebileceğimiz ciddi bir teknoloji ürünü olan tuğlalarımızla Kazakistan inşaat sektörüne destek oluyoruz. Yine dağıtım pazarlama konusunda PVC profil pazarlamamız var ve otomotiv yedek parçaları konusunda hem Türkiye'den Mutlu Akü'yle hem dünyanın pek çok farklı ülkesinden, Avrupa'dan Sentra ve Fiat markalarıyla, Ukrayna'dan kendi yaptırdığımız fason markalarla, Güney Kore'den Hankook lastikleri, Rollstone lastikleriyle bu pazardayız. Motor yağları konusunda Opet'le bir çalışmamız var. Filtreleri İtalya'dan getiriyoruz. Böyle bir çalışmamız var o sektörde. Bu bizim birinci dağıtım sektörümüz. İkinci sektörümüz müteahhitlik ve arazi geliştirme diyebileceğimiz bir sektör. Arazi geliştirme konusunda Kazakistan'da, Almaty'de yaptığımız bir projemiz var. Şu anda inşaat halinde 3 projemiz var. Müteahhitlik konusunda hem kendi arazi geliştirme şirketimizin geliştirdiği projelerin müteahhitliğini yapıyoruz. Hem de Yüksel grubuyla ortak olarak kurduğumuz bir şirketimiz var Türkiye'de. YTY isminde Yüksel Turkuaz YDA ortaklığı şeklinde. Onlarla Kazakistan'da şu ana kadar başladığımız 260-270 milyon dolarlık 3 tane proje var. İnşallah bir tanesi de önümüzdeki hafta imzalanacak. Böylece Türkiye'ye ciddi bir gelir getirecek yaklaşım içerisinde olmuş olacağız. Yüksel'le çok güzel bir beraberliğimiz var.
İnşallah ben bunun çok iki gruba da sinerji getireceği kanaatini taşıyorum. Üçüncü faaliyette olduğumuz sektörde yatırımlar, işte dediğim gibi bir ayçiçek yağı tesisimiz, bir de tuğla kiremit fabrikamız faaliyetlerini devam ettiriyor. Henkel'le de yani ayçiçek yağı fabrikamız 3 yıldır faal, tuğla fabrikamız 1 yıldır faal.
Değil mi onlar şu anda faaliyetlerini sürdürüyor?
Henkel'le de şu anda aktif olmamış, yani faal hale gelmemiş bir projemiz var. Arsamızı aldık, inşaatımıza başladık. İnşallah 2007 yılında Kazakistan'a Henkel'in Ceresit markalı, Tomsit markalı yapı kimyasallarını da burada üreterek pazarlamış olacağız. Henkel'le ortak bir yatırım bu. Aynı zamanda yine dağıtım kanalımızı beslemek üzere bir çay paketleme fabrikası yatırımına başladık. Makine ekipman falan geldi. Tahmin ediyorum 2007'nin ocağından itibaren de kendi ürünlerimizle Kazakistan tüketicisinin damak zevkine hitap edeceğiz.
Müjdat Bey, Kazakistan gerçekten çok hızlı gelişiyor, kalkınıyor ve buna paralel olarak Turkuaz grubu da çok istikrarlı bir gelişme çizgisi sürdürüyor. Bu açıdan bakıldığında 5 yıl sonra Kazakistan'ı nasıl görüyorsunuz? Turkuaz'ı nasıl bir yerde görüyorsunuz? Bir sizden öngörü almak istiyorum.
5 yıl sonra Kazakistan şu anda da gerçi işsizlik problemi çok düşmüş durumda. Yani 2000 yılında %12 nispetinde işsizlik vardı. Şu anda 6'lara düşmüş durumda. Ki realde baktığınız zaman biz mesela müteahhitlik işimizde aynı şekilde hem Türkiye'den hem etraftaki Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan gibi ülkelerden işçi getirmek, çalışmak zorunda kalıyoruz. 5 yıl sonra Kazakistan ekonomik sorunların çok büyük kısmını çözmüş. Gelirini çok daha adaletli dağıtan, giderek bu konuda ciddi mesafeler alıyorlar. Efendime söyleyeyim, insanların işsizlik sorununun olmadığı, ki şu anda da yok denecek kadar az, tam tersi yurt dışından yabancı işçi getiren, ciddi miktarda yabancı işçi getiren, sanayileşmesini tamamlamış, yani sadece petrole, gaza ve madenlere dayalı bir ülke değil, aynı zamanda buradan elde ettiği gelirlerle sanayileşmesini tamamlamış, ticari olarak çok aktif, yurt dışında ciddi yatırımları olan bir ülke olacak. Turkuaz da dağıtım grubunda dağıtım işine büyüyecek, dağıtım kanalını besleyecek sanayi yatırımlarına ağırlık verecek. Kazakistan'ın büyümesine paralel de müteahhitlik ve arazi geliştirme işimizin de büyüyeceğini, ciddi noktalara geleceğini tahmin ediyoruz, hedefliyoruz.
Size başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de aynı şekilde.